Ben aslında gazete küpürlerine baktığımda Fatma Hanım bana oradan seslenmişti. Kendisine oradan ulaştım. Müge Anlı'yı da çok seviyorum, o da bana yardım etsin demiş. Ben de Fatma Hanım'a bir sesimi duyurayım, belki iyi gelir diye onu aradım. Sonra gözyaşlarıyla yaşananları anlattı. Gerçekten Fatma Hanım'ın da durumu oldukça üzücü ve garip. Şimdi eşi kahveye gidiyor. Sonra kahveden eve geri geliyor. Uyuyor. Sabah kalkıyor. Fenalaşıyor. Hastaneye götürüyorlar. Aa öldü deniyor. Gidiyorlar mezarını kazıyorlar. İşte Allah defnediyorlar.
Defnediyor.
Allah rahmet eylesin. Ondan sonra kadıncağız bir öğreniyor ki birkaç gün sonra kocası eve gelmeden önceki kahvede kavga etmiş, darp edilmiş. Akıllı da bir kadın yani gerçekten sizi de kutluyorum. Gidiyor savcıya diyor ki benim kocam hani normal ölüm gibi defnedildi ama benim kocamı dövmüşler. Savcı da geliyor 5 gün sonra açıyor mezarı. Adamcağızı çıkartıyor. Evet, aldığı darbeden dolayı hayatını kaybetmiş.
Bak.
Bir kişi tutuklanıyor fakat Fatma Hanım diyor ki o küçücük kahvede verilen ifadeler de hiç manasız geliyor bana. Çünkü bir kişinin onu böyle yere itip düşmesiyle ölecek durumu yok. Kafatası çatlakları var. Avukat demiş ki bu bir kişinin yapacağı bir şey değil. Bunu birden fazla kişi darp etmiş olmalı. Şimdi de herkes biraz üç maymunu oynuyor. Yani görmedim, duymadım, işitmedim. Neydi? Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Fatma Hanım da o yüzden buraya gelmiş. İsterseniz bir bandımızı izleyelim. Ekip arkadaşlarımız da olayın gerçekleştirdiği, darp olayının gerçekleştiği söylenen kıraathanede. Aynı yerde bir tane muhtar da var. Dediğim gibi bir kişi tutuklu, o kişinin akrabaları da var. Ama onların bandını da size izleteceğim. Biraz çözülmeler olmaya başlamış galiba aralarında ama şu anda hiç kimse görmemiş. Ama görmedik dedikleri yerde şu stüdyonun orta yeri kadar.
Buyurun.
Müge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Öncelikle başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Hani ben sizin o gün doğum gününüzü izliyordum, ağlıyordum, dua ediyordum size.
Canım benim.
Yanınıza gelip sarılmak duamı dilden söylemek istiyorum. Yani bana birileri dedi ki o kahvede o kişiler toplanıyor, ağız birliği yapıyorlar. Hani hepimiz biraz olak. Biri yan dönük, hepsi arkası dönük. O anda felç geçirmişler herhalde. Ben de savcıya vardım, sayın savcım dedim. Bu kahveyi kapatma imkanınız var mı? Bunlar ağız birliği yapıyor. Hepsi bir aynı ölçüde konuşuyorlar. Olayın dövme esnasını telefilme reklam girer gibi kesiyorlar dedim.
Kapatamam dedi, kapatma gücüm yok. O zaman dedim ya çapraz sorguya çekeceksiniz, ne yaparsanız yapın. Savcımız dedi ki Fatma Hanım bir küfür etmediğim kaldı, ben ne yapayım sordum.
Şimdi yok, savcıyla aranızdaki mevzuları çok burada anlatmayalım ama şu var, ben savcım, hanım mı bey mi?
2 kere sordum dedi. Bey.
Savcı beyi de kutluyorum açıkçası, seni de kutluyorum. Bu kadar acının arasında işte benim bahsettiğim bu işte, hani niye üzerine düşmüyorsunuz dediğim.
Evet.
Bir bandımızı izleyelim.
Tamam.
Sonra biz o kişilerle de konuştuk. Bir onu da izleyelim. Fatma Hanım'ın ne demek istediği daha iyi ortaya çıkacak.
Tamam.
Başta kalp krizi sanıldı.
Uykum var, uyuyacağım dedi. Başım ağrıyor dedi. Yattı.
Karısının mücadelesi gerçeği açığa çıkardı.
9 kişiymiş. Bunlar dövmüşler.
Benzerine az rastlanan olay Kırıkkale Delice'ye bağlı Çerikli köyünde yaşandı. Toprağa verdiği kocasının mezarını açtıran Fatma Anladı, eşinin darp neticesinde öldüğünü ortaya çıkardı.
Ne olur sesimi duy da kalk, ne olur yalvarıyorum. <laughs> Sen olmadan ben yapamam. Kimsem yok, bir yavrunla beni nasıl güvendin de gittin yavrunu bana nasıl? Ben nasıl dayanırım bu acıya, borçları nasıl? <laughs> Bir de kimsesiz diye, arkası yok diye dövdüler diyorlar. <laughs>
17 Aralık 2021'de hayatını kaybeden lokanta işletmecisi Ecevit Anladı'nın ne yazık ki yaşadığı acı sonun başlangıcı bir gün öncesine dayanıyordu.
Eve geldi akşamleyin, biraz saçmaladı. Ben de uykusu var belledim. Uykum var, uyuyacağım dedi. Başım ağrıyor dedi. Yattı. Ölüp gömdükten sonra duydum ben 8 kişiymiş. Bir de kahveci 9 kişiymiş. Bunlar dövmüşler. Savcıya gittim.
Savcılık kararıyla Ecevit Anladı'nın cenazesi defnedildikten 4 gün sonra mezarından çıkarıldı ve yapılan otopsiyle gerçek açığa çıktı.
3-4 yerinden çatlak. Bacaklarında darp, kollarında darp. Öyle deyince savcı toplayın hepsini tekrar ifade demiş. Yalnız biri hapise girdi. Karadağ diye şahıs. Kuzenleri de varmıştı. 4'ü bir olmuşlar herhalde. Şişeyle vurmuşlar büyük ihtimal kafasına.
Talihsiz adamdan geriye 15 yaşında baba acısıyla içi yanan bir genç kaldı, bir de adaletin tecelli etmesini isteyen bir eş.
Utanmadan bir de para teklif ediyorlar bana. Ben 26 sene onun ekmeğini yedim. Nasıl kanını koyayım yerde? Müge Anlı'ya sesleniyorum, o da yardımcı olsun. Ben onu çok seviyordum.
Çok da yeni, acın da çok taze. Ama dediğim gibi seni kutluyorum. Şimdi geldi kocan eve o gece. Hiçbir şey yok muydu üstüne, kan falan filan, hiçbir şey fark etmiyor.
Yok, sadece kafası ıslaktı, su akıyordu kafasından. Bayılmış, dövmüşler, bayılmış, su dökmüşler. Hani o dışarıdan sonraki duyumumla yaşadıklarım taşlar birbirine oturtturdum. Ondan sonra savcılığa gittim ben. Şu dizaltı ıslaktı, hani böyle oturttur bayılmış, önce çekyata yatırmışlar, beklemişler, ayıkmayınca korkmuşlar tahminim. Böyle benim hani kendi yaşadığım milletin anlattıklarını oturtturunca böyle herhalde eğdirmişler, habire ayıktırmak için kafasına su dökmüşler.
Ben dışarı baktım yağmur yağmıyor. Affedersin çişini mi yaptın dedim, baktım yok. Seni dövdüler mi diyorum, yok. Git ben uyuyacağım. Ben de hani uykusuz diye hani 5'te kalkıyor çorba yapmaya. Ben hiçbir şey yani ben anefak vurdular, dövdüler dese ben durmam yani. Anlayamadım, yemin ederim anlayamadım. Ambulansla götüreyim mi diyor. Yok diyor, benim içimi yakan. Niye onu dinledim de götürmedim diye. Normalde hani can acısa ambulans diye seslenir de o anki tepkileri bekliyorum hani. Yani anlayamadım yemin ederim.
Sonra yattı uyudu.
Evet.
Sonra sabah oldu.
Dedim ki ne oldu seni dövdüler mi? Bir tuhafsın sen dedim. Yok dedi. Yanına 5 milyar 100 para almıştı. Kocuğunu da giymişti gördüm yatağın altından al. Para nerede dedim. Ne parası? Telefon nerede? Ne telefonu? Mahmut nerede? Hani dükkana gideceğim diye evden çıktı ya. Mahmut nerede? Mahmut dükkandaydı. Mahmut yok ki dedi. Ne oldu sana? Komutanlar geldi dedi ki bu saatte hani İstanbul'a gelecek daha önce 20'si.
O kadarını ablacığım anlayamıyoruz.
He.
Biz şimdi tanımıyoruz ya, olayları bilmiyoruz.
He.
Sonra ne oldu? Yattı uyudu mu?
Yattı uyudu.
Sonra sabah kalktınız mı?
Kalktı.
Kalktı mı gene normal?
Yok ben iki tane ev var bir eski bir yukarıdan geldim. Dedim ki sen çorba yapmaya gitmedin mi?
Çorbacı mı?
Lokantacıyız.
Hı?
He, sabah 5'te çorba yapmaya gidiyor. Gitmedin mi dedim. Dedi ki biraz başım ağrıyor uyuyakalmışım. Sen git yap da dedi. Ben geliyorum dedi. Ben gittim çorba yaptım. Birkaç müşteri geldi. Ben de YouTube açtım. Sizin doğum gününüzü izliyordum. Bir de geldi. Ne oldu sana dedim. Hep dedim sen ben tansiyona bağlıyorum her şeyi. Tansiyonu vardı, kut hastalığı vardı. Hep sen dedim tansiyon hapını düzgün içmiyorsun dedim. Bak tansiyonun fırlamış. Bir hoş olmuşsun sen dedim. Ha, çorba verdim işte az içti. Sonra hapını içirdim. Yan taraf bakkal Osman'a dedim. Osman dedim. Ecevit abine söyle beni dinlemiyor dedim. Şu tansiyon hapını düzgün içsin dedim.
Sonra ne oldu? Düştü bayıldı mı? Hastaneye mi gittiniz? Çok bandım var o yüzden hızlı hızlı şey yapıyorum.
Yok. He, sonra kısa.
Anlat ki orayı. He.
Sonra sağlık ocağına tansiyon ölçtürmeye götürdüm.
Gittiniz.
Sağlık ocağı kapalı. Sonra eczaneye götürdüm. Eczane ölçtü 16 dedi. Dil altı verdi. Tekrar vereyim bu dil altıdan. Yok dedi. Bugünlük ona yeter dedi. Sonra geldi ve
Fatma ablacığım ben kahvedekilerle konuşmak istiyorum. O yüzden bitir. Ne yaptınız? Hastaneye mi gittiniz? Adam düştü mü?
yok hastaneye götüreyim diyorum. Yok eve gideceğim uyuyacağım diyor. Eve götürdük. Akşam tekrar söyledim. Hastaneye götüreyim mi ambulans çağırayım mı dedim. Çocuk dursun evde yok diyor. Ondan sonra ben her zamanki tepkisini bekliyorum. Anlayamadım yani. Sabah oldu 7.30'da dükkana gittim. Çorba dedim yapayım dedim.
Ve ertesi gün aslında fenalaşıyor.
Tansiyon hapını içeyim. Ertesi gün babası oğlum çağırıyor.
Ve evde mi hayatını kaybetti?
He, oğlum uyuyorlardı. Oğlum aradı beni.
Dur ablacığım oraları geç ki bağlanabileyim insanlara ne olursun.
He, tamam.
Seni kırmak istemiyorum ama reklama girmeden.
Oğlum beni aradı. Anne dedi babamın ağzından burnundan kan geliyor dedi. Ambulans çağır dedi. İşte ambulans çağırdık götürdüler.
Hastaneye.
Yani evde fenalaştı, hastaneye gittiniz, hayatını kaybetti.
Aynen. Evet.
Hastanede de size kalp krizi mi geçirdiği söylendi.
Aynen.
Siz de bunun üzerine.
Kalp krizi.
Evet.
Aynen.
Sonradan kim söyledi kahvede kavga edildiğini? İsim söyle bana sadece ne olur.
Hakan Kılıçkaya.
Hakan Kılıçkaya o gün orada mıymış?
Ona da o gün orada mıymış? Oradan kapının önünden geçen başka birisi söylemiş.
O başka bir kahvehanede çalışıyor.
Başka he. Yan komşu bizim lokanta.
Heh. Anladım. O dedi ki gece kavga ettiler dedi.
Mahmut'a demiş oğluma, babanı döverek öldürdü. Kalp krizi değil ölüm sebebi demişler.
Peki, şimdi bu kahvehanede olayın bizzat şahitleriyle konuşup bir kişi tutuklandı. O masada 3 kişi daha var. Toplam o gece orada 9 kişi mi var? Kaç kişi var?
9 kişi olduğunu biliyorum ben.
9 kişi olduğu söyleniyor.
Kahveciyle beraber.
Ne, okey mi oynuyorlarmış?
4 bir masa, 4 bir masa herhalde.
4-4 okey oynuyorlarmış.
Evet.
Şimdi bakın bir izleyelim, onlar da bir anlatsınlar görgü tanıkları.
Ön otopsi raporunda darp edildiği anlaşılan Ecevit Anladı'nın ölümüne sebep olduğu iddia edilen kavganın yaşandığı kahvehanedeydik. 16 Aralık 2021 akşamı neler yaşandığını kahvehane işletmecisi Ramazan Alparslan anlattı.
Burada arkadaşlarla oynuyorduk burada. Şu şekil. Yanında arkadaş oturuyor benim bölümde de. Burada muhtar oturuyor yani. Ecevit anladı. İçeri geldi. Selamünaleyküm girdi. Döndüm baktım. Elinde bir şeyler vardı. Bu da Erol Karadağ'la bir kazma meselesi oldu geçti. Küfürlü konuştu. Oraya pat diye ses geldi. Döndüm baktım. Ecevit yerdeydi. Benim olayı görmeye şansım yok.
Kavga anını görmediğini söyleyen Ramazan Alparslan, rapora göre başına sert bir cisimle vurulduğu tespit edilen Ecevit Anladı'nın kafasında şişe kırılmadığını ileri sürüyor.
Kafasına bir şey kırılmış, darp edilmiş. Kesinlikle öyle bir şey yok. Öyle dövüş, nizah da yok yani. Yumruk öyle bir şey de, olay da yok yani. O kırılan şeyler eldeki şeylerdir. Düştüğü anda kırılan şey bunlar. İki tane bir şeysi kırılmıştı. Sen 5-6 bir varmıştı. Hepsi dağıldı gitti.
Fadıl Obası Köyü muhtarı Nuh Özbağ da o gün kahvehanede bulunan görgü tanıklarından biriydi.
Benim oturma açım burası, oturduğum yer burası. Burada Ramazan Alparslan, burada Abdullah Daban oturuyordu. Olayın gerçekleştiği anda biz okey oynuyorduk zaten. Küt sesine döndüğümüzde Ecevit Anladı isimli şahıs burada yatıyordu. Erol Karadağ ayaktaydı. Ne yaptınız da niye tutmadınız dedim. Erol Karadağ yerine oturdu. Abdullah Anladı isimli şahıs geldi, müdahale etti. Ramazan Alparslan yüzüne su çarptı. Hafif kendine gelir gibi etti. Kucakladık. Şuraya oturtturduk. Oradan kendine geldi. Bir dakika oturdu oturmadı. Dışarıya çıktı. Erol Gil masayı kapattı. Ben gidiyorum dedi. Hesap ödedi gitti.
Ecevit Anladı'nın ölümüyle alakalı olarak tutuklanan kişinin o gün kahvehanede oyun oynadığı arkadaşlarıyla da konuştuk. Oyun masasında oturanlardan biri Yunus Emre Erbaş'tı.
Ben bu şekilde oturuyordum. Ecevit anladı, kahveye girdi. Geldi bu tarafa dolandı. Arkamızda da masa vardı zaten oyuncu. Serkan diye bir Almancı var. Onu sordu. Gaz vardı, gazlarımı alacağız 5-6 tane dedi. Erol da burada otururken o da ben alayım dedi. Kaç lira fiyat dedi. Bu 150 milyon dedi Ecevit. Bu da her yerde 100 lira dedi. Ecevit ne kadar varsa getir alayım diye. Küfürlü konuşunca Erol da ona sıçradı kalktı. O anda itti mi vurdu mu tam orayı görmedim. Pat ses geldi. Şuraya şu vaziyet düşmüştü burada.
Arkadaşının oyunu bırakıp kalkıp gittiği yöne bile bakmadığını söyleyen Yunus Erbaş, bir arbedeye şahit olmadığını söylüyor.
Burada 9 arkadaş vardı. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Poşetin içindeydi onun tuttuğu şeyler. Zaten o an yere düşmüştü. Poşetin içinde kırılmıştı. Şişeyle öyle bir vurma olsa şişe dağılır her yere. Bu sadece olduğu yerdeydi böyle. Hatta onu da temizleyip attılar. Bu zaten buradan kalktıktan sonra çıktı gitti.
Masada olan bir diğer kişi ise tutuklu sanığın aynı zamanda akrabası olan Fuat Çakan'dı. Olay yanı başında gerçekleşmesine rağmen o da Ecevit Anladı'nın ne dövüldüğünü görmüştü ne de dövülmediğini.
Vurdu mu vurmadı mı orasını görmedik. Düştü yere, yere düştüğünü gördük. Elinde şişeler vardı, poşet, siyah poşetin içinde. Kırıldı. Sonra su serptiler, kaldırdılar, oraya koydular. Sonra kalktı gitti. Burada da olduysa kazayla olan bir şey yani.
Üçüncü oyuncuysa Ecevit Anladı'nın ölümüyle alakalı olarak tutuklanan kişinin akrabası Suat Çakan'dı.
Şu şekilde oturuyordum. Oyun oynuyorduk. Biraz küfürlü konuşunca o arkadaşın yani kalkıp da vurdu, şey yaptı diye söylüyorlar. Öyle bir şey yok kesinlikle. Zaten yerinden kalkmadı. Yani vurma, kalkıp da bir müdahale etme kesinlikle yok.
Peki Ecevit Anladı nasıl olmuştu da düşmüştü?
Düştüyse belki de ayağı belki birbirine takındığından, sakındığından olabilir. Erol yerinden hiç kalkmadı. Ramazan abi oraya oturttu, oradan kalktı gitti. Zaten ertesi gün de eczanede tansiyonun çok yüksek olduğunu söylemişler. 30'u geçtiğini, hastaneye gitmesi gerektiğini söylemişler ama o gitmemiş. Bunun aydınlanmasını istiyoruz. Müge Anlı'nın bunu aydınlatacağından eminiz yani.
atv YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.